Işık çakmaları göz içerisinde jel kıvamında vitre dediğimiz sıvının retinaya temasından kaynaklanmaktadır. Bazı durumlarda bu çok masum bir şekilde olabilmekte. Özellikle elli yaşından sonra vitrenin büzüşmesiyle, kollabol küçülmesiyle hareket halinde retinaya temasında ışık çakmaları meydana gelir. Fakat bazen de retina yırtıklarını nedeniyle ışık çakmaları görülebilir. Bunlar oldukça tehlikelidir. Retinanın yırtığının, retinanın dekole olmasına, yerinden ayrılmasına sebep olabilir. Onun için ışık çakmaları durumunda mutlaka hekimle, göz hekimiyle temas edilmesini önermekteyiz. Erken dönemlerde, yırtığın ilk olduğu dönemlerde retina ayrılmamış ise lazer ile, argon lazer ile yırtıklar tedavi edilmekte ve herhangi bir ameliyata lüzum kalmadan çok iyi netice almak mümkün olmakta.